Emeklilere büyük müjde. Bu başvuruyu yapan ödeme alacak. Ziraat Bankası, emekli vatandaşların finansal yüklerini hafifletmek amacıyla özel bir kredi kampanyası başlattı. Emekli vatandaşlar için bankaların sunduğu cazip kredi imkanları artmaya devam ediyor. Ziraat Bankası, emeklilere özel hazırladığı kredi kampanyasıyla dikkatleri üzerine çekiyor. Bu kampanya, emeklilerin finansal yüklerini hafifletmeyi hedefliyor. Ziraat Bankası, emekli maaşını bankasından alan müşterilerine 17.000 Türk Lirası kredi sunuyor. Düşük faiz oranları ve esnek ödeme planlarıyla sunulan bu kredi, emeklilerin günlük yaşamlarını kolaylaştırmak ve önemli harcamalarını karşılamak için ideal bir seçenek oluşturuyor. Avantajlı kredi teklifleri. Emeklilere yönelik 17.000 TL'lik kredi, düşük faiz oranları ve esnek geri ödeme seçenekleri sunuyor. Ziraat Bankası, başvuru sürecini hızlı ve kolay hale getirerek emeklilerin bu fırsattan en verimli şekilde faydalanmalarını sağlıyor. Emekli maaşını Ziraat Bankası'ndan alanlar, bu avantajlı krediden kolayca yararlanabiliyor. Kredi kampanyasının sağladığı kolaylıklar. Ziraat Bankası'nın sunduğu kredi, emeklilerin finansal ihtiyaçlarını karşılarken, ödeme planlarının esnekliği sayesinde bütçeyi zorlamadan borç ödeme imkanı tanıyor. Online başvuru ve şubelerden yapılabilen işlemler, krediye ulaşmayı oldukça kolaylaştırıyor. Dikkat edilmesi gerekenler. Emekliler, bu kredi fırsatından yararlanmadan önce kredi şartlarını dikkatlice incelemeli ve kendilerine en uygun ödeme planını seçmelidir. Ayrıca, geri ödeme koşulları hakkında bankadan detaylı bilgi alarak karar vermek, daha sağlıklı bir finansal planlama yapmalarını sağlar.